Ay ben neredeyim? Ben neredeyim? Hayır, ne oluyor? Aa, demir. Hepinize merhaba, ben Ege. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ın ikinci serisini çekiyorum. Evet, ikinci serisi. Öyle şaşırdığınıza bakmayın çünkü şaşırdığınıza eminim çünkü bayağıdır Minecraft serisi Köpek Balığı Adası videosu gelmiyor, o yüzden. Yani video çekmeye karar verdim. Gel buraya kamera, seni yakalayacağım. Evet, geldim. Ben video dışında bir süre kalıştırdım. Kasıldığım sürece de ne diyorum ben <laughs> Allah seversen. Maden iki elmas bulmuştum. O o demir falanları koyarım. Redstone mu lapis mi ne varsa koyarım. Oradan da en sevdiğim elmas kazmayı setini, geriye kaldı üç elmas. üç elmas da çöp. Büyü masası yapayım. Yani bu videomuzda büyü, büyü alanı yapacağız. Evet, yani etrafı ilk önce temizleyelim. Etraf baya güzel değil. Ee, ne yapacağım? Evet koyuncuklar, bana bakın. Senin yününü almam gerek. Çok özür dilerim ama yapmam gerek. Ha, siz gelin. Gelin. Gelin buraya. Yünler altı. Ay, toplam beş yünüm olduğuna göre bay bay. Ben hemen gideyim, hemen kazmaya gideyim ve ve işte geliyorum, işte geliyor. Minecraft dünyası. bir, iki, üç, başla. Evet, bayağıdır uğraştığım şeyi sonunda tamamladım. bir, iki, üç. Bitti. Oraya kitaplıklar gerek ve büyü masası. Elmas hazır. Kitap gerek. O yüzden de bir sürü eşya gerek. Hemen toplamalıyım şeker kamış. Yolculuğa çıkacağım için eşyalarımı alayım. Potato.
Sonra da teknemi alayım bir dakika. Burası nasıl yer? Tam gidemem. İzler yaparım daha iyi olur. Yok ya da öyle öyle git. Aa, aa zümrüt. Gel buraya. Atladım oradan da zümrüt alırım. Aldım. İlk zümrütümüz hayırlı olsun. Şimdi bulmam gereken yer şeker kamışı. Şeker kamışı da tam karşında. Koş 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 koş. İnek var. İnek. Ne alakaysa. Git git. Aa, kitap yapılabilir. Hem şeker kamışı hem inek buldum. Benim için süper. Koş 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 koş. Tavuk. Tavukları bir şey. Ne bak. Senin gözüne keseydim diye aşağı düştüm. Gel buraya. Heh, öldü. Videomuzda değişiklikler olmaya karar verdim. Bu evi başka yeni belediye binası inşa edeceğiz. Edeceğiz mi? Ben tekim ki. Kimse yok bir de. Minecraft oynayanlar da adlarını yazsın, arka isteğini göndereceğim. Benim benim yorum, adım yorumlarda oluyor. Adım P ile başlıyor. Yani Pro Ege Zengin Efe. Ege Ege. Evet, gittim koşu. E, gittim koşu. E, gittim. Ne oldu? Heh. Şeker kamışlarımı topladığıma göre koyuma bak. Sonra dört tane obsidyen bulmam gerek. Son ilk önce yapmaya çalışıyorum. Aha da ilk kitabımı yaptım.
Bakalım büyü masası. Bakalım kitaplık nasıl yapılıyor. Kitap gerek. Büyü masası gerek bir de. Son büyü masası. Evet, tam elmaslar da hazır. Obsidyenler gerek. Obsidyen içinde suyumuz da var. O zaman kabusum başlayacak. Maden mi? Bir, iki, üç. Yuppi. Aha da ilk lavımızı bulduk. Kur, kurban diyeyim buna şimdilik. Lav biraz sonra sanırım mezara inmeye hazırlanması gerekiyor. Ah, ah, dur. Abi daha bana yaklaşırsan seni yok ederim. Lav. Yaklaşma. Koş, koş, koş. Koş, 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 koş. Ne yapacağım ben? Hayır. Ne yapacağım? Hayır. Odunlar yanıyor. Ben ne çarem var? Ne yapayım? Ölürsem eşyalarım adamım bu, bu dünya çöpe gidecek. Değil. Tüh. Ah. Allah'ımızı da bulduk. Gıdıkladık. Haydi bakalım lav bay bay. Ne? Lav nereye gitti? Kendi elimle lavı yok et. Olamaz. Sanırım kayboldum. Kayboldum. Hayır. Hemen bulup geleceğim. Acilen lav ihtiyacım var. Lav da yok hiçbir yerde.
Bu videomuzda büyü alanını yapamayacağız. Bay bay. Arkadaşlar, bu, bu şimdiki bu halimize bak. End'i bitirmemiz için daha Netherite set olmamız gerek. O Nether'a gitmemiz gerek. End'e gitmemiz gerek. Ama biz hiçbirini yapamadık. Yani bugünlük videomuz bu kadarmış. Görüşürüz ve bay bay. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.